Arkadaşlar, Fikirlerine Ses Ver YouTube kanalıyla bugün ilk videolarımızı çekmeye başlayacağız. Vatandaşlarımızın fikirlerine burada ses vereceğiz esasında. Burada vatandaşlarımıza gündemle alakalı, ekonomiyle alakalı, eğitimle alakalı ve işle alakalı birçok sorular soracağız. Ve vatandaşlarımız bunlarla alakalı neler düşünüyor? Kendilerinden bunu dinleyeceğiz. Çözüme dair kendileriyle bu konular hakkında konuşacağız. Sizlerin desteklerinizi bekliyoruz. Abone olarak bize destek verebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Röportaj yapmak ister miyiz?
Tabii ki neyin röportajı?
Fikirlerine Ses Ver YouTube kanalı.
Tamam.
Güncel ekonomiyle alakalı sorular soruyoruz.
Ekonomimiz bitik. Ben onu bir kere söyleyeyim size. Bence bu 22 senedir olan siyasi partinin değişmesi lazım. Güncellenmesi lazım.
Hı hı.
Ülke ekonomisi tamamen bitik. Şu anda mesela biliyorsunuz otobüs ücretleri olsun, alım satımda olsun, yediğimiz içtiğimiz doğal değil. Ekstra doğal olmayan ürünlere biz fazla fazla ücret veriyoruz. Yani bunlar çok sıkıntılı.
Şu an çalışıyor muyuz efendim?
Çalışıyorum.
Mezuniyetimiz nedir? Ne iş yapıyoruz?
Ön lisans mezunuyum.
Asgari ücret çalışıyoruz.
Asgari ücretim birazcık üstünde ama kesinlikle yetmiyor.
Evet. Geçinebiliyor muyuz?
Hayır, geçinemiyoruz.
Geçinemiyorsunuz. Eviniz kira mı?
Geçinemiyoruz. Tabii ki kira.
Kiradasınız.
Ben ailemle yaşıyorum fakat şöyle bir şey var. 15 binden aşağı kira yok. 3+1, 4+1, bunların hepsi 15-21. 20 bin. Ve asgari ücret ne kadar? 17 bin. 17 bine biz nerede hani şey buluyoruz, ev buluyoruz? Bulamıyoruz.
Bulamıyorum.
Yani bu çok sıkıntı. Böyle olmaması gerekiyor. İnsanlar gerçekten perişan.
Peki sizce ne olmalı efendim? Ekonominin düzelmesi için iktidarın ve muhalefetin ne yapması gerekiyor?
Bence iktidarın komple değişmesi lazım. Meclisteki insanların değişmesi lazım. Biraz daha böyle ne bileyim yeni farklı görüşlere önem verilmesi lazım. Onların öne çıkarılması lazım ve bu takdirde insanların yaşam standartlarının daha yükselmesini öngörebiliriz yani. Ama şu anda gerçekten yani dalından kopardığımız meyve, sebze bunları zamanında koparıyorduk, çocukken yiyorduk ama şu anda yiyemiyoruz. Yiyemiyoruz. Biz buradan İsrail'e güzel ata tohumu gönderiyoruz. İsrail'den biz tutuyoruz. GDO'lu, kesinlikle içinde hiçbir şekilde ata tohumu olmayan değişik değişik ürünler alıyoruz. Ve bunlar da insanları hasta ediyor.
Bu hastalıkların sonucu aşılar. Bu aşılar falan hepsi insanları zehirlemek için. Buradan herkese sesleniyorum. Asla aşı olmayın. <laughs> Yetkililere sesleniyorum.
Yetkililere ne mesaj vermek istersiniz?
Asla aşı olmayın.
Ne söylemek istiyorsunuz?
Aşıların hepsi içinde ne olduğu belirsiz. Bunların hepsi kimyasal ürünler. Doğal beslenmeye çalışın ve ata tohumu ileriye dönük bunları yatırım yapmaya çalışın. Benim seslenmem gereken şey konu bu yani.
Peki efendim, yarın bir erken seçim olsa yerine gelecek iktidar
Yeniden Refah Partisi.
ne değiştirir mi?
Fatih Erbakan sonuna kadar arkasındayız. Zamanında Necmettin Erbakan bunu yaptı. İşçiye, memura, ondan sonra polise, amire, şuna buna hepsine %100 zam yaptı. Ve şu anda da aynı şeyi yapacak. Oğlu da aynı şekilde. Başa geldiğinde yapacak. Bu ülke sadece denk bütçeyi Yeniden Refah Partisi'nde gördü. Yeniden Refah Partisi başa geldiğinde bu ülkenin çoğu yani ekonomi olayın çözülecek. Artık şu anda Filistin'de biliyorsunuz bir sürü savaş var.
Evet.
Oradaki insanlar ölüyor. Bu insanlara biz dur diyemiyoruz. Bugün onlara, yarın bize. Bugün biz dur demediğimiz yerde yarın bu bize dönecek.
Yani Fatih Erbakan eğer iktidara gelirse şunu mu anlıyoruz? Türkiye'deki birçok sorunlar çözülür ve Orta Doğu'daki sorunlar da kısmen çözülür mü?
Çözülecek.
Tamamen çözülür.
Aynen öyle. Tamamen çözülür. Ben size bunun garantisini ben kendi adıma veriyorum. Benim annem eski milletvekili adayı Yeniden Refah Partisi'nden. Yani Yeniden Refah Partisi gerçekten Necmettin Erbakan 90'lı yıllarda başa geldiğinde bunu yapmış bir insan. Yani bundan sonra da yapacağı kesin. Çünkü bu insanlar ülke için çalışıyor. Kendi cebine çalışmıyorlar. Ama onun dışında gelenlerin hepsi kendi cebini dolduruyor gidiyor. Halk ne halde, yemiş mi, içmiş mi, kirasını ödemiş mi kimsenin umurunda değil. Ya bu olmaz, bu yanlış bir şey.
Peki efendim, bu konuda muhalefetin halka yönelik bakışları nedir?
Muhalefet de AKP'ye çalışıyor.
Fikirleri.
Muhalefet AKP'ye çalışıyor. İsterse beni alsın götürsünler. Ben doğru bildiğim yoldan şaşmam.
Özgür Özel'i başarılı buluyor musunuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak?
Bulmuyorum. <laughs>
Partisini iktidara taşıyabileceğini düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum. Benim tek düşündüğüm şey Yeniden Refah Partisi. O ülke, yani o bu ülkeye zamanında kattığı gibi tekrardan katacak Allah'ın izniyle. Benim tek düşüncem, buna inanıyorum.
Buna inanıyoruz.
İnsanlara da buradan sesleniyorum. Sesim ne kadar duyulur bilmiyorum. Ama insanlar bir denesin, görsün. Zamanında %100 zam yapmış bir insan, denk bütçeyi kurmuş bir insan, yani İsrail'i bir nevi kurutmuş bir insan, şu anda da tekrar başa geldiğinde tekrar aynı şeyleri yapacak. Buna ben kalıbımı basıyorum.
İnancım tam diyorsun.
İnancım tam. Allah'ın izniyle. Yani 22 senedir aynı insan sürmez. Bir yerde bir değiştirmek lazım.
Bu bir yere kadar. Çünkü ülkenin geldiği nokta ortada. Öğrencimiz adam akıllı eğitim alamıyor. Onun dışında işçi, memur hiçbir şekilde maaşını adam akıllı alamıyor. Yediğimiz içtiğimiz hormonlu. Yani bu olmaz. Biz bu ülkede her şeyi yetiştirebilecek potansiyele sahibiz. Ülkemizin dört bir yanı denizlerle kaplı. Coğrafi konudan çok güzel bir şekilde hani gecesi gündüzü eşit olan bir ülkeyiz. Bazı ülkelerde 6 ay gece 6 ay gündüz yaşanıyor. Bizim ülkemiz öyle değil. 4 mevsimi birden yaşıyoruz. Toprağını kaz, 2-3 metrede su çıkar. Ektiğin zaman her şeyi biçebilirsin. Topraklarımız verimli. Yani biz bu ülkeyi kalkındırabilecek, daha da diğer ülkelere destek olabilecek yapıya sahipken biz şu an İsrail ve Masonlar tarafından geri bırakılmış bir ülkeyiz. Ben buna karşıyım. Ben bu ülkenin bir evladı olarak ve ben de bir çocuk büyüttüğüm için ben bu ülkeyi bu şekilde görmek istemiyorum. Osmanlı zamanında 633 yıl hüküm sürmüş bir Osmanlı'nın evladı olarak ben bu ülkeyi böyle görmek istemiyorum. Bu ülke böyle olamaz.
Peki efendim, iktidar biliyoruz ki 2002'den bugüne kadar iktidarda.
Evet.
Peki şu anda biz ne kadar zamandır problemlerin en içerisine doğru girdik? En sorunlu bir hal aldık. Kaç yıldır bu zamandayız?
15 yıldır. 15 yıldır. Yani başa geldiğinden beri böyle ama din kisvesi altında insanları sömüre sömüre bu hale geldik. Ama 15 senedir gün yüzüne çıktı. İnsanlar uyutuluyor. Yukarıdan spreyleme yapılıyor. Ömer Muhsin Çiftçioğlu. Ömer Muhsin Çiftçioğlu. Bu insan Instagram'dan her türlü yayın yapıyor. Eray Hacı Osmanoğlu. Eray Hacı Osmanoğlu. Tekrar ediyorum. Bu insan Instagram'dan bir sürü yayınlar yapıyor. Kitapları var. Alın okuyun. İnsanlar bilinçlensin. Bu insanlar sürekli yukarıdan spreyleme yapılarak zehirleniyoruz biz. Halk uyuyor. Halkın bilinçaltı zehirleniyor. Bu olmamalı.
Yani bu sebepten mi halkımız şu anda bütün olumsuzluklara rağmen iktidarı desteklediğini düşünüyor?
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle. Ve şu Filistin'deki olaylara bir dur dememiz gerekiyor. Bugün onlara, yarın bize. Orada çoluk çocuk ölüyor. Bu yanlış. Bu olmamalı. Oradaki insanlar Hristiyan olsun. Oradaki dini, dili, ırkı ne olursa olsun fark etmez. O insanlar sonuçta bir insan değil mi?
Kesinlikle.
Heh. Onlar çoluk çocuk demeden katlediliyor. Buna artık bizim ülke olarak bir dur dememiz gerekiyor. Gerekirse savaş. Gideceğiz. Hepimiz orada savaşacağız. Ölüyorsak öleceğiz. Ama yani görüyorsunuz kafası kopmuş, kolu bacağı kopmuş. Yani buna hangi vicdan dayanır? Senin de çocuğun var, benim de çocuğum var. Benim çocuğumun bugün kafası kopuk bir şekilde görsem ben cinnet geçiririm.
Ben akıl hastanesi yani şey olurum. Ama yani o insanlar ne diyor? Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Allah diyor. Allah ve yar ve yardımcımız olsun diyor. Yani onlar o halde. Onların dini, imanı kuvvetli ama bizim değil. Yani ben buna karşıyım. Biz ülkecek bak yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Onlar orada ölüyor. Bu yanlış. Ben gözümün yaşını tutamıyorum. Yani bizim onlara müdahale etmemiz lazım. Bu böyle olmaz. Biz de Müslümanız diye geçiniyoruz ama ne var ortada? Hiçbir şey. Çok yanlış.
Yani sadece one minute demekle bazı şeyler durmuyor, doğru mu?
Olmuyor. Olmuyor arkadaş, olmuyor. El atacaksın. Savaşman gerekiyorsa savaşacaksın. Şehit olman gerekiyorsa öleceksin. Tek bu dünya yok, ahiret var. Öleceğiz, toprağın altı var. Ahirette biz orada hesap vereceğiz. Eğer Müslüman diyorsan, Allah inancın varsa senin bunlara bir dur demen gerekiyor. Yani biz şu gün o halde olsak bize kim yardım edecek bir düşün. Bir düşün. Yani her şeyi göz önünde bulunduracaksın ve bugün topyekün ayaklanacaksın. O İsrail ufacık bir insan topluluğu. İsrail'in kendi içindeki halk bu zulme dur diyor. O başta üst akıl denilen işte Elon Musk, Bill Gates'ler, bunlar, işi yürüten bunlar. Bunlara bir dur demek gerekiyor. Biz Müslüman halk olarak bunlara önlem almamız gerekiyor. Suriye'ye sıra geldiyse sıra bizde. Necmettin Erbakan zamanında söyledi. Beni bugün dinlemeyen yarın bir gün dizlerini dövecek dedi. Niye? Çünkü eğer bir gün dedi, mesele dedi Suriye ise mesele dedi Suriye değil, Türkiye dedi. Suriye bizim kapı komşumuz. Suriye'yi alt eden bizi dünde alt eder. Bizim bir de o iman gücümüz yok. Osmanlı'daki iman gücümüz yok. Biz bugün gerçekten Z kuşağı denilen bir kuşağın eline teslim olmuş bir ülkeyiz yani. Onlar bugün burada bir savaş olsa topyekün kaçacak insanlar yani. Biz bunlara kendimizi teslim edemeyiz. O yüzden boykotsa boykot, Coca-Cola'lar, Starbucks'lar, gitmeyin arkadaş, içmeyin, kahve içmedin mi geberiyor mu? Gitme arkadaş, içme. Ölüyor mu? Ekmek değil, aş değil. Boykot et. Adamın o piyasası bir dursun. Dursun da bir gününü görsün yani.
Peki sizce halk olarak mı boykot etmek daha doğru olur? Devlet olarak ticareti tamamen kesmek.
Devlet olarak bu halkın yapacağı bir şey değil. Devletin elinden olacak. Halk ne yapabilir? Halk kendi kendine istediğini yapsın. Devlet okey demediği sürece asla hiçbir şey olmaz. Üst taraftan olacak.
Adamlar dur diyecek ve bu iş bitecek.
Abi merhaba arkadaşlar.
Geçinebiliyor muyuz efendim? İsminiz nedir?
İsmim Zeki Bektaş. 1963 doğumluyum. Yozgat Çayıralan Konuklar kasabasından.
Evet efendim. Emekli miyiz efendim?
Şu an emekliyim.
Çalışıyor muyuz hala?
Hala çalışıyorum ve işsiz geziyorum. İş arıyoruz. Ocakçılık olsun, uzakçılık olsun, geçim için.
Kaç yaşındayız efendim?
Ben 60 yaşındayım.
60 yaşındasınız.
Ocakçılık yapıyorum.
Evet.
600 bin liradan ne yapar? Aylık ne yapar sana soruyorum.
18 bin lira.
18 bin lira. Günlük masrafım 300 lira. İki paket sigara içiyorum can sıkıntısından. 100 lira yemek parası. Kaldı sana 300 lira. 50 lira da yol parası. Kaldı 250 bin lirayla Tayyip Bey geçinsin.
Hadi.
Peki efendim okuyan çocuklarınız var mı?
Var, üniversite okuyor. Son sınıf bu sene.
Şehir dışındalar.
İzmir'de okuyor. Yıldırım Beyazıt'ta okuyor. Son sınıfı bu sene.
Peki onların aylık giderleri ne kadar?
15 lira kirası var. Emekli maaşım çocuk harcıyor.
Anlıyorum efendim. Peki ekonomi ne olursa düzelir sizce?
Abicim ekonomi bizim ülkemizde denetim, denetim, denetim. Hepsi toplanmış meclise götlerini kaldırmıyorlar. Oradan bay bay ediyorlar. Ulan halkın içine girin de bir görün.
Tebrik ediyorum. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Vatandaşın durumunu görün diyorsun.
Ha, durumunu görün. Bir sürü işçi var. Hiçbiri denetlenmiyor. Yazık değil mi? Bak kimi sigortalı, kimi sigortasız. İşverene yol veriyorsun. İşveren 3 liraysa 5 lira diyor. İster al ister alma kardeşim. Bizim ülkemizde denetim yok. Denetim. Başıboş meclise toplanmışlar. Ya o gelenin topuna da maşallah, gidenin topuna da ceplerine parayı alıyorlar. Vın, nerede eğlence var? Kıbrıs'ta nerede şey var? Toplantı orada. Vatandaşı düşünen yok.
Halktan uzaklar diyorsunuz.
Halktan uzaklar. AK Partisi olsun. Kara ben MHP'liyim hemşerim. 30 yıldır MHP'nin götündeyim. Bak ben açık ve. Ha AK Parti'ye yanaştı yanaşalı ben MHP'ye oy vermiyorum. Ben 30 yıldır MHP'nin götündeyim, üyeyim.
Peki sizce MHP neden AKP ile birleşti? Düşünceniz nedir bu konuda?
Ben düşüncemiz zaten kendi kaybetti. Yanaştığı için kaybetti. Dimdik ayakta duraydı, bir tane milletvekili duraydı, duraydı yani.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ticarethaneye dönmüştür.
Ha.
Patron da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu kadar.
Başka bir şey yok.
Şimdi bak şimdi, bak şimdi.
Patron da değil, dünyanın iktidarı. Öyle düşün.
Sen saraylarda yaşayacaksın. İnsanlar oturacak kiralık ev bulamayacak. Sen milyar dolarları elinin altında tutacaksın. İnsanlar asgari ücreti talim edecek. Sen sarayında manda yoğurduna Medine hurmanı doğrayıp üstüne kestane balı dökeceksin. İnsanlar yemeğe ekmek bulamayacak.
Yemeğe değil, ekmek bulamıyor, zeytin bulamıyor.
Ondan sonra da tutacaksın, adil olmaktan bahsedeceksin. Var mı öyle bir şey?
Ben kalkacağım 17 milyarla talim edeceğim.
Ayıp.
Tayyip Erdoğan'a 400 milyar para alacak.
Neymiş? Ben geçinemiyorum. Neyi geçinemiyorum? 600 tane korumasıyla yani bir Türkiye geçinir mi? 600 tane koruması. Benim bildiğim belki daha fazladır.
Yenekten zaten öyle diyerek geldiydi. Bak fakir fukara düşünerek geldiydi.
Yazıklar olsun. Yazık.